Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu felsefesi, eğitimin kamusal bir hak olduğu ve tüm çocuklara eşit, bilimsel, laik, parasız ve nitelikli biçimde sunulması gerektiği anlayışı üzerine inşa edilmiştir. Ne yazık ki bu anlayış özellikle son 20 yıldır sistemli bir biçimde tasfiye edilmektedir. Bugün geldiğimiz noktada kamusal eğitim ideali yerle bir edilmiş, Milli Eğitim Bakanlığı anayasal sorumluluğu olan eğitimde fırsat eşitliğini sağlama görevini açıkça reddeder hale gelmiştir. Bu red sadece sözde değil, uygulamada da kendisini göstermektedir. Bunun en somut örneği ise proje okulları adı altında sürdürülen politikadır. 2014 yılında dönemin bakanı Nabi Avcı tarafından 44 okulda başlatılan ve başlangıçta ulusal ve uluslararası projelerin yürütüleceği özel okullar şeklinde sunulan bu model bugün itibariyle 2318 okula ulaşmış, kapsamı büyütülmüş ancak içeriği boşaltılmıştır. Proje okulları adı altında yapılan şey açıkça eşitsizliğin kurumsallaştırılması, öğretmenin hukuki güvencelerinin yok edilmesi, eğitimde liyakatin ve yerleşik kültürlerin tahrip edilmesidir.
Proje değil, adalet.
Proje değil, adalet. Proje değil, adalet. Bu sürecin mimarı, bugünün Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, daha 2014 yılında dönemin müsteşarıyken söylediği şu sözler bugün yaşadıklarımızın habercisiydi. Mevzuatlar bize engel oluyor ama biz siyasi iradeyle hareket ediyoruz. Mevzuatlara rağmen bildiğimizi yapacağız. Ve yaptılar. Bugün öğretmenler kıyıma uğruyor, sürgün ediliyor. Okulların yıllardır oluşan iklimi darmadağın ediliyor. Öğrencilerin sınava aylar kala alıştığı öğretmenlerinden koparılması eğitimde istikrarı yok ediyor. Bu bir proje değil, bir tasfiye operasyonudur. Bu itiraf aslında bütün bu sürecin siyasi ve ideolojik bir projenin ürünü olduğunu göstermektedir. Proje okulları uygulaması ile bakan 80 bine yakın öğretmenin doğrudan kendisi seçme ve atama yetkisini elinde toplamaktadır. Yani artık öğretmenlerin bilgi birikimi, başarı belgesi, akademik ünvanı ya da hizmet puanı değil, bakanın onayı belirleyicidir. Bu da açıkça mülakat düzeninin öğretmen atamalarındaki yeni biçimidir.
Mülakatla değil, hukukla yönet.
Mülakatla değil, hukukla yönet. Mülakatla değil, hukukla yönet. Bugün yüzlerce öğretmenimiz yıllardır görev yaptığı, okulun kültürüne katkı sunduğu, öğrencileriyle aile gibi olduğu okullardan gerekçesiz ve ani bir şekilde sürülmektedir. İzmir Atatürk Lisesi gibi Cumhuriyet değerleriyle özdeşleşmiş köklü kurumlarda bir gecede 60 öğretmen görevden alınmıştır. İlçemizde ise Öğretmen Melahat Aksoy Sosyal Bilimler Lisesi'nden 9, Belgin Atilla Çallıoğlu Fen Lisesi'nden 5 arkadaşımız görevden alınmıştır. Norm kadro fazlası bahanesiyle 10 yıllardır emek veren öğretmenler başka ilçelere, bazen 100 kilometre öteye gönderilmek istenmektedir. Bu sadece hukuka da aykırı değil, aynı zamanda eğitimin ruhuna, okul kültürüne, öğrenci-öğretmen ilişkisine ihanettir. Şimdi soruyoruz. Öğretmenin oradan alınmasının objektif gerekçesi nedir? Şimdi soruyoruz. Öğretmenin oradan alınmasının objektif gerekçesi nedir? Şimdi soruyoruz. Öğretmenin oradan alınmasının objektif gerekçesi nedir?
Öğretmeni değil, sistemi değiştir.
Yıllarca görev yapan, başarı belgesiyle ödüllendirilmiş, yüksek lisans ve doktora sahibi öğretmenler hangi kriterle yetersiz görülmüştür? Yıllarca görev yapan, başarı belgesiyle ödüllendirilmiş, yüksek lisans ve doktora sahibi öğretmenler hangi kriterle yetersiz görülmüştür? Yıllarca görev yapan, başarı belgesiyle ödüllendirilmiş, yüksek lisans ve doktora sahibi öğretmenler hangi kriterle yetersiz görülmüştür? Aynı okulda yıllarca çalışan öğretmenleri bir gecede sürgün etmek hangi pedagojiye, hangi hukuk devletine, hangi kamu vicdanına sığar? Aynı okulda yıllarca çalışan öğretmenleri bir gecede sürgün etmek hangi pedagojiye, hangi hukuk devletine, hangi kamu vicdanına sığar? Devlet memurluğu siyasi iktidara göre değil, anayasaya ve yasalara göre görev yapma sorumluluğudur. Bugün proje okulları aracılığıyla yapılan şey bu güvenceyi ortadan kaldırmak, öğretmenleri itaate zorlamaktır. Neden mi? Çünkü onların hedefi açık. Liyakatsizliği teşvik ederek biat eden kadrolar yaratmak. Düşünmeyen yeni nesiller yetiştirerek sorgulama kültürünü ortadan kaldırmak. Cumhuriyetin temelini oluşturan laik, bilimsel ve kamusal eğitimi çökertmek. 40 yıllık bir öğretmeni, yıllarını eğitime ve öğrencilerine adamış bir insanı tek bir yazıyla, tek bir imzayla görevden almak kolay. Ama onun öğrencilerinin yüreğinde bıraktığı izi, düşünce dünyasında açtığı kapıları, hayata dokunuşunu silmek imkansız. Bugün sistemli bir şekilde görevden uzaklaştırılan o öğretmenler aslında Cumhuriyet'in devrimci eğitim mirasını temsil ediyor. Ve artık çok açıktır ki yavaş yavaş aşındırdıkları Cumhuriyet'in en derin, en hayati damarına ulaştılar. Eğitime.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz.
Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Mustafa Kemal'in öğretmeniyiz. Çünkü biliyorlar ki Cumhuriyeti yıkmanın en kestirme yolu onu var eden eğitim devrimini yok etmektir. Köy enstitülerinden bugüne taşınan ilerici eğitim anlayışını tasfiye etmek, özgür, eşit, laik bir toplum idealinden vazgeçirmek demektir. Ama unuttukları bir şey var. Öğretmenler yalnızca bir meslek grubunun değil, Türk halkının vicdanıdır.
Buradan hem Milli Eğitim Bakanlığı'na hem siyasi iktidara sesleniyoruz. Tüm öğretmenler için eşit ve adil atama sistemi istiyoruz. Tüm öğretmenler için eşit ve adil atama sistemi istiyoruz. Tüm öğretmenler için eşit ve adil atama sistemi istiyoruz. Tüm öğrenciler için eşit ve nitelikli eğitim hakkı istiyoruz. Öğretmenlerin sürgünle terbiye edilmediği, eğitimde liyakat ve hukuk ilkesini esas alındığı bir sistem istiyoruz. Eğitim İş olarak biz hiçbir öğretmenimizin yalnız olmadığını bir kez daha hatırlatıyor, bu hukuksuz atamalara karşı her türlü yasal mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğimizi kamuoyuna ilan ediyoruz. Proje değil, adalet istiyoruz.
Bilimsel, kamusal, laik eğitim.
Bilimsel, kamusal, laik eğitim. Bilimsel, kamusal, laik eğitim. Bu adaletsizliğe karşı yalnız biz değil, halk da sessiz kalmıyor. Ülkenin dört bir yanındaki birçok köklü okulda öğrenciler ve mezunlar yıllarını eğitime vermiş öğretmenlerine sahip çıkmak için eylemler başlatmıştır. Gençlerimiz kendilerine ışık tutan öğretmenlerinin yanında durarak yalnızca bir hak ihlaline değil, Cumhuriyet'in eğitim anlayışına da sahip çıktıklarını haykırmaktadır. Bu dayanışma karanlığa karşı yanan umut ateşidir. Ve biz o ateşi birlikte büyüteceğiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.